Bu kitaplar Fatih'tir, Selim'dir, Süleyman'dır. Şu mihrap Sinan'ındır.
Evet değerli dostlar, kıymetli davetliler. Bayrakları kaldı. Selçuk Bayraktar aramızdasın efendim, hoş geldiniz. Haydi Esenler, tüm cep telefonları istiyoruz.
Ezilenlerin hür sesidir o, suskun dünyanın hür sesidir o. Göründüğü gibi olan gücü milletten alan Recep Tayyip Erdoğan. Göründüğü gibi olan gücü milletten alan Recep Tayyip.
Hazır mısınız Esenler? Harikasınız. Bir daha.
Halkın adamı, hakkın aşığı, o milyonların umut ışığı. Mazlumlara sırdaş olan, gariplere yoldaş olan Recep Tayyip Erdoğan. Mazlumlara sırdaş olan, gariplere yoldaş olan Recep Tayyip Erdoğan.
Haydi Esenler! Daha güçlü Esenler. Bir daha.
Oldu her zaman sözünün eri, çıktı yoldan dönmedi geri. Kararlıdır davasında, anaların duasında Recep Tayyip Erdoğan. Kararlıdır davasında, anaların duasında Recep Tayyip Erdoğan.
Haydi Esenler! Harikasınız.
Sözü dosdoğru yoktur riyası, zalimlerin korkulu rüyası. İnandığı yolda gider yıllardır beklenen lider Recep Tayyip Erdoğan. İnandığı yolda gider yıllardır beklenen lider Recep Tayyip Erdoğan.
Bir kez daha yapıyoruz. Evet, bir dakika şimdi bayrakları birazcık indirelim. Şu cep telefonları kapatmayalım. Şu cep telefonları komple bir daha yakabilir miyiz? Arka tarafta tüm cep telefonlarını istiyoruz. Sadece cep telefonları. Sadece cep telefonları. Ön taraftaki ablalar rica ediyoruz lütfen. Tüm cep telefonları. Evet, o aracı da arkadaşlar oradan alalım. Evet. Muhittin. Sadece cep telefonları. Bayrakları sonra kaldıracağız.
Milletimizi illerimizin meydanlarına davet ediyorum. Havalimanlarına davet ediyorum ve milletçe meydanlarda, havalimanında toplanalım ve bunların o azınlık grubu tanklarıyla, toplarıyla gelsinler. Ne yapacaklarsa halka orada yapsınlar. Halkın gücünün üstünde bir güç ben tanımadım bugüne kadar.
Sadece cep telefonları. O pankartı indirebilir miyiz? Pankartı indirelim, pankartı indirelim. Pankartları biraz indirelim.
İnsanız biz bu dünyada, güven duymadan, sevip saymadan yaşayamayız. Yeter darbelere, kumpalara boyun Kardeşi kardeşe kırdıran satılmışa, bu vatanı vermeyiz.
Haydi Esenler, tüm bayraklar!
Recep Tayyip Erdoğan. Hiç bitmesin bu sevda, kem gözlerden sakınsın. Allah'ım sen koru bizi, güzel ülkemizi.
Haydi Esenler!
Durmak yok, yola devam. Seninleyiz başkomutan Recep Tayyip Erdoğan. Hiç bitmesin bu sevda, kem gözlerden sakınsın. Allah'ım sen koru bizi, güzel ülkemizi.
Haydi Esenler! Şu pankartları indirebilir miyiz arkadaşlar? Pankartları lütfen.
İnsanız biz bu dünyada.
Nakaratı hep beraber söyleyeceğiz. Ona göre hazır olalım.
Sevip saymadan yaşayamayız. Yeter darbelere, cuntalara boyun eğmeyiz.
Hazır mısınız gençler?
Kardeşi Kırdıran satılmışa, bu vatanı vermeyiz.
Çok güçlü. Haydi Esenler!
Recep Tayyip Erdoğan, durmak yok, yola devam. Seninleyiz başkomutan Recep Tayyip Erdoğan. Hiç bitmesin bu sevda, kem gözlerden sakınsın. Allah'ım sen koru bizi, güzel ülkemizi. Recep Tayyip Erdoğan, durmak yok, yola devam. Seninleyiz başkomutan Recep Tayyip Erdoğan. Hiç bitmesin bu sevda,
Çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Evet değerli dostlar, kahraman eserlerimizin kahraman insanları. Şimdi konuşmaları yapmak üzere Esenler Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Tevfik Göksu Bey'i takdim ediyorum. Sayın Başkanım buyurun.
Ezilenlerin gür sesidir o, suskun dünyanın hür sesidir o. Göründüğü gibi olan gücünü milletten alan Recep Tayyip Erdoğan. Göründüğü gibi olan gücünü milletten alan Recep Tayyip Erdoğan.
Saygıdeğer Kaymakamım, saygıdeğer S Medya Grup Başkanımız, saygıdeğer Türgev Genel Başkanım, saygıdeğer AK Parti İlçe Başkanım, İl Başkan Yardımcım, saygıdeğer Selçuk Bayraktar kardeşim, meclis üyesi arkadaşlarım, bugün Tokat Dernek Başkanlarımız burada, saygıdeğer Tokat Dernek Başkanı arkadaşlarım, Esenler'in saygıdeğer hanımefendileri, saygıdeğer beyefendileri, sevgili gençleri, Esenler'in güzel insanları. Öncelikle hepinizi en kalbi duygularımla selamlıyor. Eyvallah. Biz sizinle gurur duyuyoruz.
Esenler'in saygıdeğer hanımefendileri ve beyefendileri. Bugün nöbetimizin 19. günündeyiz. Allah'a hamdolsun, başkomutan meydana çıkın dediği andan itibaren meydandan hiç ayrılmadan, nöbet yerini hiç terk etmeden bu nöbetin ne kadar kutsal olduğunu, bu nöbetin bu topraklar için ne anlama geldiğini, çocuklarımız için ne anlama geldiğini, ülke insanımız için ne anlama geldiğini bilerek 15 Temmuz'dan bu tarafa hiç yorulmadan ve aksatmadan, bir dakika bu meydanı boş bırakmadan diğer taraftan